Çin, geçtiğimiz hafta bu füzeyi uzayda kendisine özel bir istasyon oluşturmak için fırlatmıştı. Ancak daha sonra beklenmeyen bir şey oldu ve roket kontrolden çıkıp dünya için tehlike arz eder hale geldi. 8-10 Mayıs arasında dünyada bir bölgeye düşeceği söyleniyor. Roketin kontrolden çıkışı ve hızla ilerleyişi sebebiyle parçalarının tam olarak nereye düşeceğini bilim adamları tahmin etmekten aciz kaldı. Bu videomuzda sizlerle bu roket hakkındaki tüm detayları öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Çinli bilim adamları 29 Nisan 2021 yılında Çin Uzay İstasyonu'nu kurmak için bir roket göndermeye karar verdi. 2022 yılında bitmesi beklenen uzay istasyonu Çin için oldukça önem arz ediyor. Ancak asıl tehlike roketin ağırlığında gizli. Uzmanların dediğine göre tam 22 ton ağırlığında olan bu roket, bilim adamı olsun olmasın herkesin aklında soru işaretleri barındırıyor ve tehlike çanları çalıyordu. Roket herhangi bir şehre düşerse bir felakete yol açabilir. Bu endişeleri yersiz bulan bazı bilim insanları bu roketin dünyanın veya insanlığın sonunu getirecek boyut ve ebatlarda olmadığını, endişeye mahal verecek bir durumun olmadığını kaydettiler. Ayrıca roketin bir şehre ya da meskun bölgelere düşme ihtimalinin çok çok düşük olduğunun altını çizdiler. Dünyaya düşmek üzere olan roketin okyanusa düşme olasılığı çok yüksek. Ancak buna rağmen roketin nereye düşeceğini kesin bir dille söylemek ve tehlikelerden kaçınmak mümkün değil. Ne yazık ki bu durum Çin hükümetinin pek de umrunda değil. Bilim adamlarının Long March 5B ismini verdiği roket yeryüzüne düşmek üzere. Roketin dünyaya düşmesi insanlığın bugüne kadar karşılaştığı en kötü durumlardan biri olabilir. Roket günlerdir dünyanın etrafında saatte kilometrelerce hızla dönmekte. Üzerinden en çok geçtiği bölgelerse Avrupa kıtası, Yeni Zelanda ve Çin. Uzmanlar roketin dünya etrafında 90 dakikada bir tur attığını söylüyor. Atmosferde oluşan sürtünmeden dolayı herhangi bir cisim yanmaya başlar ve yere ulaşana kadar büyük oranda parçalanır. Ancak bu roketin parçalanma ihtimali oldukça düşük görülüyor. Boyu tam 30 metre olan roket, yeryüzünden 300 kilometre yükseklikte saatte 26.600 kilometre hızla hareket ediyor. Dünya etrafında attığı turlar esnasında hızı 80 kilometre azaldı. Roketin yakıtı bittiği zaman nereye düşeceği tam bir muamma. Geçtiğimiz günlerden birinde roketin gece saat tam 11.39'da Mısır'ın üzerinden geçtiği söyleniyor. O esnada roketin 296 kilometre yükseklikte olduğu ve yaklaşık 28.000 kilometre hızla hareket ettiği söyleniyor. Roketin bütün Mısır'ın üzerinden geçmesi 8 dakika 40 saniyesini aldığı söyleniyor. Şimdiye kadar Mısır'ın üzerinden tam 3 kere geçtiği söylendi. Bu da demek oluyor ki roket tüm dünya için çok büyük bir tehlike arz ediyor.
Dünyanın yaklaşık %71'i okyanuslarla kaplı. Bu nedenle McDowell'a göre en olası senaryo roketin denize düşmesi. Ancak karaya düşerse uçak kazasına benzer bir manzara ortaya çıkabilir. Bilim insanı roket parçalarının 160 kilometrelik bir alana yayılabileceğini düşünüyor. Örneğin Çin'in aynı türden başka bir roketi Mayıs 2020'de yine kontrolden çıkmış ve Fil Dişi sahilinde bir yerleşim yerine düşmüştü. Olayda ölen ya da yaralanan olmasa da roket parçaları bir metal yağmuru gibi yere düşerek birçok binaya zarar vermişti.